Yanıt vermedi telefon. Ana kedimiz. Tipe bak. Tipe bak.
Ünlü oldu.
İpi.
Bak bu arabada ünlü mü?
Lan niye dönmüyor?
Var ya bir tane şey, tamam mı? Şey, bir tane kedi sokağa atmış.
Ayşe kediyi sen yapmayın yapın. Lan. Kedi var.
Hadi. Pamuk. Bunun adına Pamuk koyalım mı?
Ay, Venüs bebek. Adı Venüs bebek. Venüs bebek.
Bunun adı Pamuk Bebek.
Ay, Venüs bebek. Bak benimkini koyacağım. Benim de kamera bu elimde şey.
Bazıları var ama şey.
Akşam kedimi elime koyuyor. Otur. Oh. Yok kedi.
Bak. Venüs bebek. Venüs bebek. Aa, bunu lazer olarak görüyor. Bunu lazer zannediyor. Lazer zannediyor. <laughs> Bak burada.
Ver ben de yapacağım. Ver ben de yapacağım.
Biraz önüne getir, dur.
Yani yemek yapacaksan söyleseydin yemek yemezdim.
Ha, kaybetti bak. Venüs bebek.
Gel tuşlara bas. Lan lan.
Tuşlara basıyor. Tuşlara basıyor.
Lan.
Ha, kafası orada.
Lan.
Ay.
Dozunu ver lan şey. Buna yeni.
Buna yeni yeni.